Kafkas Kartalı Şeyh Şamil olayı nasıl gerçekleşti? Şeyh Şamil bin yedi yüz doksanlarda doğmuş, yirmi yaşında ise iki metreyi aşan boyuyla e, millete korku sarmış, sar, sarmıştı. Ulan siz beş, ulan siz bir metreyseniz ben de iki metreyim ulan. Bu adamdan korkulur. Hayır, ben korkudan altıma yaptım. Şamil bin sekiz yüz otuz dokuzda imam yani devlet başkanı seçilmişti. Ve e, ve Ruslara karşı savaşmıştı. Savaş savaşı savaş iki yıl sürmüş, üç yıl sürmüş, dört yıl sürmüş ama Şeyh Şamil bir türlü teslim olmuyordu. Olmuyordu. Teslim olmuyorum la, ne yapacaksınız? Ha, keseceğim hepinizi ha. Ruslar ise Şeyh Şamil'in teslim olmamasına şaşırmıştı. Oğlum daha ne zaman teslim olacaksın? İşimiz gücümüz var ya. Daha e, Avrupa'ya gideceğiz. Şamil teslim olmamış. Hatta teslim teslim olmak isteyen halkı, e, teslim olmak isteyen sivil insanları da kırbaçlamayı uygun görmüştü. Teslim olalım be. Al sana kırbaç. Aa! Kırbaçlanmak istemeyen ama teslim olmak isteyen halk ise Şeyh Şamil'in annesine başvurdu. Şeyh Şamil'in annesi ise o zamanlar çok yaşlıydı ve kırbacı kaldıramayacağı için e, kırbaç cezası annesine değil oğlu Şeyh Şamil'e Şeyh Şamil'e verildi ve Şeyh Şamil kendini kırbaçlattı. Şeyh Şamil Şeyh Şamil bu olayda kardeşlerini kaybetmiş, sekiz yaşındaki oğlu Cemalettin de Ruslara esir vermek zorunda kalmıştı. Ama hala teslim olmamıştı. Kardeşlerim de ölmüş olsa, oğlum da onlara teslim de olsa teslim olmam lan. Teslim olmam. Sıkıyorsa onlar teslim olsun. Fakat fakat Şeyh Şamil bin sekiz yüz elli dokuzda erzakların tükenmesiyle artık teslim olmak zorunda kalmıştı. Eğer teslim olmasaydı bütün askerleri ölür ve Kafkaslar'da e, kıtlık başlayabilirdi. O yüzden de teslim oldu ve Ruslara esir düştü. Ruslar Şeyh Şamil'i yemeğe davet etmişti. Fakat ve Şeyh Şamil yemeği çok iştahlı şekilde yiyordu. Yem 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 yem. Ne güzel bir şey ya, çok acıkmıştım he. Oradaki Rus komutan ise şöyle dedi. Siz Türkler bizi de yersiniz lan. Şeyh Şamil ise korkmayın la, e, bizim dinimizde domuz eti yemek haramdır <laughs> diyerek lafı geçiştirdi. Eğer bu lafı da anlamadıysanız anlamadıysanız anlatıyor, Ruslar domuz demek demiş. Demek demek istemiş. Neyse.
E, daha sonra Şeyh Şamil burada uzun yıllar e, e, tutsak olarak tutuldu. Ama e, ama e, Ruslar onlara ona saygı duyuyordu ve bin sekiz yüzlü yıllarda e, hacca gitmesine izin verildi. Hadi bakalım, o çok istediğin hacca git ama geri gel. Şeyh Şamil Mekke yolculuğundan o yolculuğundayken İstanbul'a da uğradı ve e, burada Sultan Abdülaziz onu onu e, misafir olarak gel e, misafir olarak atadı. Hatta Osmanlı halkı e, Şeyh Şamil'i görmek için saray kapılarını akın etti. Ne yapıyorsun? Vallahi ne bileyim işte, işlerle uğraşıyoruz, Ruslarla uğraşıyoruz. He tamam. Ee, Şeyh Şamil ise Mekke'ye gittiğinde e, dünyanın dört bir yanından gelen kişi kişi kişiler Müslümanlar Şeyh Şamil'i görmek için e, hacca gitti. E, Mekke, Mek, Emir e, Suudi Arabistan emiri e, herkes Şeyh Şamil'i görmek için e, çabalıyordu ve karmaşa çıkıyordu. E, Suudi Arabistanlılar ise onu Kabe'nin üzerine çıkardılar ve e, Şeyh Şamil oradaki bütün hacıları selamladı. Tamam tamam, buradayım buradayım. Bakın orada Şeyh Şamil orada, bakın. Evet, Şeyh Şamil orada. Fakat Şeyh Şamil bin sekiz yüz yetmiş bir yılında e, hac için, hac için gittiği Suudi Arabistan'da öldü. Sizin bu olay hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir sonraki konumuz ne olsun? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve kanala abone değilseniz abone olup like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayınız.